Evet arkadaşlar, şimdi de şimdi de Lola ile oynayacağız. Şimdi bu yorumlarda beni takip edin. La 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 la. Aa, ve ve böyle bir evi süpürmem gerek. Ben şu an uyuyacağım. Telefonum falan çalacak. Delelelelele, delelelelele. Aa, telefon çaldı. Tamam, gelebilirsin. Ama evi süpürmem gerek. Tamam, hadi bakalım evi süpürmeye başlayalım. Tamam. Lola da geli birazdan. Sare gelecek. Niye gelmiyor bu Sare ya? Olamaz, daha balkonu toparlamadı. Şimdi de arkadaşım geliyor olmalı. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Efendim. Aa, geldim. Ve seni döndürüyorum. Ve kucağıma dursana. Kapıyı kapat. Hadi bakalım, ya da havuza girmek ister misin? İsterim. Hiç havuza girmedim.
La la la. Aa, güzelmiş. Yay. La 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 la. <laughs> Kapıyı kapatalım. En iyisi. Yeni misafirimle çok mutluyum. Ve hadi. Uhu. Ooh, yeah. Ooh, wow. Ooh. La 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 la. Ooh. La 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 la. Yay. Yay. Çıktık sonunda kurulanayım. Havası saldım kendimi ve şimdi de ayakkabılarımı, elbisemi giyineceğim. Burada. Ve şimdi de giyinmem gerek. Ve hadi bakalım. Bir şarkı. La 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 la. En sevdiğim şarkıyı açacağım ya. Evet, şimdi üstümü giydim.